İsimleriniz nedir?
Tuğçe.
Benimki de Fadime.
Peki hangi tür yemeklerden hoşlanırsınız?
Sushi, makarna, spagetti,
Sıpa nereye gitti o?
Spagetti bir makarna türüdür Fadime hanımefendi.
Hmm, ben hangi yemeklerden hoşlanırım? Yumurta yerim, em, hıyar yerim, menemen yerim, yar yerim. Çorba yerim hatta.
Peki hangi arabalardan hoşlanırsınız?
e, Mercedes, O- Audi, Porsche.
Peki siz?
Ben em, traktör. At arabası sürerim yani. En çok hoşlandığım da em, hacı amcadan alırım, öyle sürerim.
Peki hangi eviniz <laughs> hangi tür evlerde kalırsınız?
Benim on bir tane evim var. Ama daha çoğu da yurt dışında.
Benimki bir tanedir ve o da samanlıktır.
Aa, çok değişik. Peki çok, kaç çocuğunuz vardır?
Ee, Benim iki tane çobanım var. Biri Damla, biri de Yağmur.
Peki sizin
Benimki yirmi. Bir göbeğimde vardır, o da yirmi birdir.
kaç tane isim?
Ahmet vardır, Mert vardır, Ensar vardır, Murat vardır. Her türlüden vardır yani.
Tamam, yeter bu kadar. Yeter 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 hanımefendi. Say say bitmez zaten senin çocukların. Nasıl aklında kalıyor ki artık bilmiyorum yani.
Ben de yani. Dermiş.
Peki kaç yaşında evlendiniz?
Ben hmm, yirmi, yirmi yaşındayım. Ve şu an otuz iki yaşındayım.
Siz kaç yaşında evlendiniz?
Ben de on beş yaşında evlendim.
Aa, ne kadar genç yaşta evlenmişsiniz.
Ben şu an otuz iki yaşındayım. Siz?
Ben de otuz iki yaşındayım. He, ben kırk iki yaşındayım ha, haberim yok.
Peki.
Ben otuz iki yaşındayım.
Ben kırk iki, tamam.
Peki. Size bir soru daha sorayım. Kocalarınızın ismi nedir?
Benimki Eren.
Benimki de Zibidi.
Tamam, bu kadar soru yeter artık ve iyi günler arkadaşlar.